Hoş geldin bu gala daşlı gala.
<laughs> Hoş bulduk Hakan Bey.
Niye çantanı arkada tutuyorsun?
Ben sürekli çanta sorunları yaşadığım için.
Onların ne söylediği önemli değil hayatım.
Efendim?
Arkandakilerin ne söylediği önemli değil. Bu üçlünün, bu üç silahşörün ne söylediği önemli. Uzun bir aradan sonra çok iyi geldin. Çok güçlü duruyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hem ta, e, gömleğin çok güzel bir parça. E, senin starın o ve o starı dengelemeyi başarabilmişsin. Sevdim ben.
Teşekkür ederim Hakan.
Bir şey sormak istiyorum şimdi sana, Meral'e, Bahar'a. Üçünüz aynı masada yemek yiyordunuz.
Hı hı.
Biz de Ivana ile yan masalarındayız.
Şahitiz.
Sonra bir döndü. Aa, dedim sen Bahar on ikinci yaptın Meral'i, nasıl aynı masadasınız? Evet, Bahar ne dedi biliyor musun? Yani <laughs> yanda da masalar var. Ay dedi, ben dedi çok yalnız geliyordum dedi. Yalnız oturmamak için onların yanına oturdum. <laughs>
Onda bile bize <laughs> laf soktu.
Bu arada yan masadakiler gülme krizine girdi.
Evet.
Tanımadığımız insanlar. En hoşuma giden şey ne oldu biliyor musunuz? Bak Bahar bu kadar açık bir şekilde bunu söyledi. Siz de aslında bu çok kötü bir şey söylediği şey. Ama siz de onu söylemesine rağmen onunla yemek yemeye devam ettiniz.
Ciddi almadılar çünkü.
Ama
Ciddi
Evet, aynen
şöyle
almadılar ki.
Biz de on sekiz yaşındaydık, zamanı vardı.
öyle İvan Hanım. Hiç şey yapmadık.
Bak ama bu bence bu çok medeni bir davranış.
Evet.
Bu
Hayır, şöyle bir şey, yemek yiyelim diye ben ısrar etmiştim.
Hayır, ısrar etmemiştin. Sadece yalnız yemek e, istemediğini.
Biz yemeğe gidecektik. O da ben de sizinle gelebilir miyim dedi. Zaten ben seni her yalnız gördüğümde masama davet ediyorum. Tabii ki de gelebilirsin dedik. Ayrı bir şey. O da geldi oturdu. Orada öyle bir laf söyledi ama gerçekten önemli değil.
Hayır bak, bu neyi gösterir Ayshan ve Meral sizin ikinizin biliyor musunuz? Sizler gerçekten özgüvenli kadınlarsınız. Bu çok önemli bir şey. Çünkü normalde onu e, başkası yapmaz.
Ciddi almıyorlar ki.
Ama olsun yani, haksız mıyım? Bu çok büyük bir... Yani Bahar'ın yaptığı <laughs> ne kadar...
Çok güzel bir tavır. Tabii.
Ben buna yorum bile yapmıyorum çünkü söz konusu Bahar olunca.
Biz Bahar'ı böyle seviyoruz Hakan Bey ya.
Ama hayır olsun, normalde hayır. Ben mesela şeyi de çok severim. Ee, beni rahatsız eden insanları hayatta en iyi yaptığım şey öyle bir yok sayarım ki hani o yokken de konuşmam.
Görmezsin.
Bilhassa tabii.
Aslında karşında
Evet.
Bak hayatta en iyi yaptığım şey yok saymaktır.
görmüyorsun.
Veya bunun tam tersi sizin yaptığınızı ben de yapabilirim. Ama bu gerçekten çok hoşuma gitti.
Medeni. Alkışlar.
Çok çok medeni, çok medeni bir hareket yani.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Mesela Yağmur'un bunu yapabilme <laughs> ihtimalini düşünmüyorum. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Bahar'ın formülü.
Bahar eşittir.
Sus ve sür.
<laughs> Hayır. Bahar'ı yerden yere vur. Ağzına ne gelirse söyle ama sonunda ama o kadar güzelsin ki Bahar de.
Ya da ama seni çok seviyorum.
Bitti.
Bitti.
Olay
Ya da bir de
Bitti.
bitiyor.
böyle ama seni çok seviyorum.
Bak bir çok güzelsin, iki seni çok seviyorum de o bir kamyon hakareti yok. Hatırlamıyor.
Bahar ağlama taklidi yapsın ya hadi.
<laughs> O da bir ağlama.
Bravo.
Niye ağlıyorsun? Ne var?
Olabilir, o da bir ağlama.
O da bir, o da bir ağlama.
Ya İvana ya.
<laughs>
İvana
İvana bir daha.
Bizde, bizde biraz yetenek var yani.
Bir daha, bir daha,
Bir daha, bir daha, bir daha.
İvana Hanım, o nasıl bir ağlama?
bir daha, bir daha.
İvana bu nasıl bir ağlama?
Öyle bir ağlama.
İyi kral. Çok iyi.
Ay bu Bahar var ya hakikaten yani.
Ya şu birkaç ben kızlar ne olur bana kızmayın ama şu Bahar, Meral, Yağmur, Yeşim dörtlüsünü alıp bir akşam yemeğe götürmek istiyorum.
Bahar.
Bunları siz de gelin ama e, lütfen arkadaşlar ama onları bir...
E garipler onlar başka masada mı oturacaklar?
Hayır biz başka mı?
Az önce ne diyordunuz? Bir saniye ben...
Ben de sizi alırım, ben de sizi alırım.
Haydi ha.
Aa.
Ya yavrum.
Ne yapıyorsun ya?
Hayır ben dördünü bir çarpıştırmak istiyorum.
Aa, o zaman biz olmayalım.
Ay çok iyi.
Dördünü bir çarpıştırmak istiyorum. O masadan nasıl kalkarız? Söz kızlar götüreceğim size.
Bahar sen Hakan'la mı benle mi gelirsin?
Sizinle.
Doğru söyle.
İşte şu an senin bittiğin an.
Doğruyu söylüyorum.
İşte şu an senin...
Ama siz de sürekli Yağmur'a iltifat ediyorsunuz.
Sen... Sen hiç yıldıza gelme. Al geldiğinde puanın bu. Hiç, hiç, hiç senin politikliğine yakışır bir
Sen beni mi kıskanıyorsun Bahar?
Yağmur seni kıskanmıyorum.
cevap değildi.
Hakan Akkaya'nın sana iltifat etmesini kıskanıyorum.
Tamam olabilir ama onun ucu bana değiyor.
Düzelteyim.
Ben de Nur Hanım'ın sana e, seni seviyorum demesini bazen kıskanıyorum.
O zaman daha çok kıskanırsın.
Ben de onu çok seviyorum.
Ayol ben onu sevdiğimde...
Ama o beni bazen görmüyor, üzülüyorum.
Sus! Yırtık ses. Ben onu, ben onu sevdiğimin on yüz mislisi yere vuruyorum onu.
Evet ama o diyor ki Hakan Bey bana da aynısını yapıyor. O da diyor ki ben e, siz iltifat ediyorsunuz Yağmur'a diyor.
Bugün ben Bahar'ın asbelkader babasıyla konuştum. Buradan sevgiler.
Aa.
Babacığım.
Aa sevgiler.
Ee, babası bana bir teşekkür etti. Bana ve sizlere, bizim ya ekibe. Dedi ki Nur Hanım, e, Bahar'da dedi bayağı dedi bir değişiklikler var dedi. Ne gibi dedim. Daha dedi bir ağırlaşmış falan dedi yani daha. Aman dedim nazara getirmeyin dedim. Babası şöyle bir şey söyledi. Ben
Sizi, sizi rol model aldığımı biliyorlar. Öyle düşünüyorlar. Onun için size çok teşekkür etti işte bugün duydunuz.
bunu yazdı biliyorsun değil mi şu anda? <laughs> Şu an yazdı.
Tabii. <laughs>
Ee,
Pardon kim konuştu ben göremiyorum.
<laughs>
Bir şey...
Göremiyorum.
Göremiyor beni çünkü bana çok kızgın.
<laughs>
Anlasana Meral.
Bu arada bir şey açıklıyorum. Bugün itibariyle çarşamba, perşembe, cuma üç günümüz kaldı. Ee, kura çekeceğim. Her gün birinize S M S atacağım. Bana kura hazırlayabilir misiniz? Ne vereyim sana?
Bilmem Hakan Bey.
Azerbaycan.
Ben puanımı biliyorum ne vereceğimi.
Ben de biliyorum.
Hadi sana ve tüm Azerbaycan'a veriyorum bu puanı.
Tamam.
on.
Gerçekten mi? <laughs> O kadar iyi miyim?
Ayshan,
Ay ben şaştım.
Ay al.
sen buraya geldin, e, ilk açılış yaptık, yaptınız kızlar.
Ya dünden sonra özür dilerim, şoktayım çünkü.
Seni çok beğendik hepimiz yani. Böyle bir e, şokta daydık, <laughs> bakıyorduk.
Ben de şoktayım şu anda.
Ayshan mı değil mi, kardeşi mi geldi, kim geldi? Yani hakikaten seni tanıyamadık. Ee, bu tarz senin tarz. Ee, klasik tarzını uzaklaşması gerekiyor. Hem de çok daha genç görünüyorsun, daha modern, daha cool, daha iki bin on beş on altı şeyin e, modasının içinde.
Ondan sonra...
Cool son parçaları, o gömleğin, taytların, çantayla, yani kotların her şey çok güzel.
Ay teşekkür ederim.
Ve özellikle kaynaklar
De
çıktığı için o saçların, kafanın şimdi no, yani tam olduk nasıl olmalı e, duruyor. O kaynaklar inanılmaz e, şeyin e, kafanın büyü, büyütü, yani gereksiz.
büyük büyük gösteriyor. Evet söylemiştiniz.
Senin çok güzel bir kafan ve şeyin yüzün var. Hiç takma onları artık lütfen.
Yok artık kendi saçım.
Hem de daha spor, daha cool, daha modern. Onlara hiç ihtiyacın yok. Ben de sana bugün bayıldım ve ben de bir güzel on puan.
Ay çok teşekkür ederim. Şu an gerçekten şoktayım.
Ama neye
Şoktadayız
Ben
yarar?
beraber.
dünden sonra
Neye yarar gider ayak onu almışsın?
ama yok yine güzel tepkiler bunlar. Bunları sizden duymak gerçekten çok güzel.
O, o giydiğin o pijama eteği de hiç unutamayacağım.
Çaldın sen. <laughs>
Ne zaman giymişti? Geçen gün.
Geçen pazartesi giydi.
Unutamayacağım o eteği ömrümce. Sana söylenecek her şeyi söylediler. Bak bugün güzelliğin ve gençliğin ortaya çıktı. Sen burada böyle bir çok zengin bir adamın bir karısı gibiydin, böyle olgun. Şu an burada bir genç kız var. Ben inanamıyorum sana. Nihayet gider ayak oldun yani nihayet. Tam bir ay sonra
Teşekkür ederim.
İyi ki ben bu yarışmaya katılmışım Nur Hanım. Birçok şey öğrendim. Yeni kelimeler öğrendim. Hani Azeriyim, hani Türkçe bilmediğim kelimeler bilmediğim kelimeler çoktu. İster kumaş olsun. Artık gelen çiçeklerin mesela o bantlarını bile atmıyorum. Artık düşünüyorum.
Bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Acaba ondan bir kolye mi yapsam, bir şey mi yapıştırsam? Çünkü ben normalde hiç takı takmayan birisi olarak artık bunları evde şu anda takıdan geçilmiyor. O bantlardan geçilmiyor.
Aferin.
Alt metin bana çiçek geliyor.
Gerçekten bu...
Baba çiçek geliyor.
Baba çiçek geliyor.
<laughs> Gerçekten bu yarışmaya katıldıktan sonra artık iyice her şeyi inceleyerek çok
Ne mutlu bize.
Bu
teşekkür ederim.
Hakikaten ne mutlu bize.
yarışmada neler kalacak sende gittikten sonra? İşte benim stilimden sana neler kalıyor?
Takipçiler.
Hayır, öyle değil.
Ay Bahar'cığım ya.
İşte Bahar'ın gerçeği.
Zırılella, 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 zırıl.
Aa, bu yarışma benim için aslında aa, evet hani ekrandan gözüktüğü gibi değil. Burası kolay bir yer değil. Hani evet televizyon başında böyle giyseydin, şöyle giyseydin. Evet bizim de çoğu zaman kafamız karışabiliyor.
Normal.
Ama en azından bundan sonra hayatımda giy-, üstümü giyerken ve mesela şu anda eski resimlerime baktığımda ben bunu buraya nasıl uydurmuşum, bunu nasıl buraya giymişim diye düşünüyorum. Ama en azından bundan sonraki hayatımda güzel ve özenli giymeye, e, çalışacağım ve sizleri tanıdım.
Aferin.
Sizin gibi hocalardan, sizin ilginiz hiçbir şey değişmez.
Estağfurullah. Daha ben gencim, hoca moca değilim canım. Ne hocası? Genç bir kadınım. Bana hoca denir mi ayol? Yaşlı burada oturuyor hoca.
<laughs>
Ben turşu.
<laughs>
Bak.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum bugün.
Yani e, inşallah yarın sapıtıp gelmezsin.
Yok, <laughs> daha özenli gelmeye çalışacağım bu
Bu onu gördük.
Tebrik canım.
puanlardan. Çok teşekkürler.
Keep bye.
Ee, evet, beş haftadır e, çalışıp geliyoruz. Ee, ben de herkes gibi emek sarf ediyorum. Çok güzel tepkiler alıyorum. Türkiye'nin birçoğu, birçoğu şehrinden, Azerbaycan'dan, Rusya'dan. Ee, benim tarzımı beğeniyorsanız, beni beğeniyorsanız adımı yazıp altmış altı seksen sekize göndermeniz yeterli. Çok teşekkür ederim.
Ayshan bir de Azerice söylesene.
Ne söyleyeyim?
Yani Azerice söyle.
<laughs> Hamınızdan destek gözləyirəm. Mənim e, burada birinci olmağımı istəyirsinizsə, adımı yazıb altmış altı seksən səkkizə göndərməniz bəs edəcək. Çox sağ olun. <laughs> Çox sağ olun.